İbrahim, içimdeki putları devir elindeki baltayla. Kırılan putların yerine yenilerini koyan kim? Güneş buzdan evimi yıktı. Koca buzlar düştü. Putların boyunları kırıldı İbrahim. Güneşi evime sokan kim? Asma bahçelerinde dolaşan güzelleri, butun Nasır put yaptı. Ben ki, zamansız bahçeleri kucakladım. Güzeller bende kaldı İbrahim. Gönlümü put sanıp da kıran kim?